Evet arkadaşlar, bugün Süper Kupa günü. Biz de bugün önden bir maçımızı oynayalım bakalım. PES iki bin on üçte nasıl bir sonuç alacağız? Ayarlarımız üst düzeyde, sakatlıklar açık, uzatmalar, penaltılar açık. Stadyum, buradaki Olimpiyat Stadyumunu seçtim. Gece, mevsim yaz seçtim ama yağmurlu. Pek bu akşam yaz gibi olmayacak ama karakterimiz klasik. Oyun ayarlarını şu şekilde yaptım. Karşı taraf dört beş bir gibi oynuyor. Biz de dört iki üç bir klasik dizilimimiz. Bakalım ne olacak.
Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. İtalya'da Roma Olimpiyat Stadı'ndan canlı yayınımız başlıyor. Ben Hasan Mustan ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner.
İtalya'daymış Olimpiyat Stadyumu. Olsun.
Hepinize merhabalar diyoruz.
Merhaba Hasan.
Bize yakışır.
Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Bakalım kim kupanın sahibi olacak.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Dirk Kuyt.
İşte söylediğim gibi oyuncu seviyesi en üst düzey.
Şimdi Mehmet Topal.
Yani
Müthiş pas.
Şut pozisyonu.
gerçekten çok zor bir maç olacak bizim için.
Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Mehmet Topal topla birlikte. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Reto Ziegler. Reto Ziegler. Sneijder'i gördü şimdi. Ve Raul Meireles. Şimdi Hamit Altıntop. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Ceza sahasını ortaladı.
Güzel indirdi aslında.
Düdük geldi. Evet, taç. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Gökhan Gönül.
Nasıl orada kaldı?
Top taca gitti.
Şimdi Riera. Dirk Kuyt pasın geçmesine izin vermedi.
Orta sahayı kalabalık tutmak şimdilik işe yarıyor.
Gökhan Gönül. Araya bir pas tehlike yaratır.
Ama öne çıkmakta da zorlanıyoruz.
Sneijder, Felipe Melo, Eboué,
Topu biraz öne taşımam lazım.
Raul Meireles, Mehmet Topal topla birlikte. Christian Baroni.
Güzel pas attı. Bir orta gol getirir.
Kayıt yaptı ortaya. Şahane bir organizasyon gol yolunda ama sonuç yok.
Çok iyi gösterdi kendini ama rahat bir vuruş yapamadı.
Ucuz yırttık.
Ujfalusi. Topla buluşan Riera. Topla ilerliyor. Topla buluşan Raul Meireles. Eboué.
Biraz da biz çıkalım yani.
Eboué. Destek bekledi.
Güzel.
Sert bir kafa. Şut ve gol!
Mükemmel.
Buram buram kalite kokan bir gol. Evet, bir sıfır.
Orada
Adrese teslim bir orta. Gerisi zaten çocuk oyuncağı.
Eboue'yi kaçırmamız ve Hamit'in güzel ortası gerçekten.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor.
Aslında Fenerbahçe daha iyi başlamıştı.
Skor bir sıfır.
Ama
Top oyun alanının dışında taç.
güzel orta.
Şimdi Christian Baroni. Şut pozisyonunda aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Hadi dokun. Güzel.
Sneijder topla ilerliyor.
Araya iyi bir pas aslında da kaleci terse gitti.
Şimdi Christian Baroni. Kuyt topu aldı.
Orta sahayı çok hızlı geçtiler yani. Olmadı.
Dirk Kuyt. Drogba. Burak Yılmaz.
Oğlum nasıl gördün oradan?
Müthiş bir pas. Offside yok, kaleye baktı. Sol. Sol.
Fakat kaybetti topu. Pası aldı. Şimdi Mehmet Topal. Gökhan Gönül. Ara pası.
Geç be.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Wesley Sneijder. Mehmet Topal topla birlikte. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Şimdi biraz dikkatli olmamız lazım.
Şimdi Emmanuel Eboué.
Maç çok hızlandı. Neyse.
Şimdi Raul Meireles. İlk yarıda artık son beş dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler. Skor tabelasında dengelerin değiştiğini görüyoruz. Birkaç dakika sonra ilk yarının son düdüğü çalacak.
Ne de tutamadı ya.
Christian Baroni savunmanın arasına pas düşündü.
Bir tane top getirdi. Onu da değerlendiremedik zaten.
Sneijder, Wesley Sneijder. Karşı atak şansı. Tam ayağa enfes pas. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Vuruşu gol!
Burak müthiş takip etti.
Oo.
Fark iki oldu. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek.
Evet. Orada topu sektirmesi işimize yaradı. Volkan'ın topu sektirmesi bakın burada. Ama Drogba da çok sert vurdu be.
Evet, skor iki sıfır. Top çizgiyi geçiyor, taç.
Oyun iki sıfır evet ama oyun seviyesi gerçekten en üst düzeyde olduğu için her şey değişebilir.
İşte düdük ve ilk yarı sona erdi.
İkinci yarıda bakalım ne olacak.
İlk devreyi iki sıfır kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda.
Böyle istatistiklere baktığımızda da bayağı öndeyiz zaten.
İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz.
Topa sahip olma onlarda fazla ama kaleyi bulan şutlara falan baktığımızda biz bayağı öndeyiz. Bakalım ikinci yarıya.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Gökhan Gönül ileri oynadı. Topla buluşan Felipe Melo. Sneijder. Dirk Kuyt topun geçmesine izin vermiyor.
Açmasaydı. Hemen araya kaçıyor Drogba'da.
Sol. Şimdi Christian Baroni. Christian Baroni.
Oo.
Harika pası çok güzel karşıladı. Affetmedi ve gol, gol, gol. İkinci yarıya golle başladık değerli izleyiciler.
Maalesef
Soyunma odasında ne konuştularsa artık ilk ciddi atak golle sonuçlandı.
şu pası yani normalde nasıl atar?
Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist on numara.
İlginç. Neyse. Bakalım.
Fark bir gol ve santra yapıldı.
Brownie yine boş.
Bir şut. Yandan dışarı gitti vuruşu. Bayağı bir yandan gitti ama.
Biraz dışarıya vurdu.
Drogba. Burak Yılmaz. E, iki golün altında imzası var. Tek başına rakip savunmayı kırdı geçirdi adeta. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Miroslav Stoch.
Burada nasıl dokunamaz ya?
Tek başına gidiyor. Rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul.
Burada durduramıyoruz ya.
Baraj biraz yakın gibi geldi bana.
Şut attı kaleye. Güzel vurmuştu aslında ama serbest vuruştan yararlanamadı.
Barajdan sekti bakalım. Kornerler de tehlikeli aslında.
Şut pozisyonu şimdi. Bu herkes için sürpriz oldu. Kimse oradan kaleyi yoklayacağını düşünmüyordu. Ben de dahil. Gelişine voley. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor.
Güzel. Hadi kontra.
Selçuk İnan. Aradan bir pas düşüncesi.
Mükemmel.
Etkili bir pas. Attı şutu. Ve gol!
Oo, Drogba.
Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu gol farkı ikiye yükseltti.
Süper bir kontraya çıktık gerçekten. Drogba da iyi hareketlendi.
Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Bakın burada Drogba kendini gösterdi. Pası gönderdik. Müthiş, müthiş bir şut çekti gerçekten. Zaten çok sert vuruyor. Yani bu oyunda bizim en büyük artımız Drogba.
İki gol farklı öndeler.
Şimdinin Osimhen'iyle kıyaslayabiliriz değil mi?
Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse orta, ortaya geldik değerli izleyiciler.
Akşam Osimhen olmayacak ama bakalım.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Sneijder, Wesley Sneijder etrafına bakıyor. Christian Baroni. Pas isabetsiz.
Şu ortadan geldiklerinde çok gerçekten zorluyorlar ama
Burak Yılmaz. Atak devam ediyor. Drogba.
Drogba'mız topu nasıl götürüyor şuna bak.
Drogba. Şimdi yaptı ortayı kale önüne.
İçeriye, gelişine.
Tehlikeli alandan çıkarttılar topu.
Oo, dışarı.
Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Sol ayağına geldi biraz da.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Soluna gelmeseydi. Evet, oyuncu değişikliklerine başladılar. Semih nöbetçi golcü oyuna girdi.
Şimdi Drogba. Sneijder topla ilerliyor. Burak Yılmaz. Pas için boşluk arıyor. Vuruş! Şut ve gol!
Oo, Selçuk ne yaptın öyle?
Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol.
Şurada topu kapar diye düşünmüştüm Fenerbahçeli futbolcu ama burada artık yapacak bir şeyleri yok. Köşeye göndermiş.
üç gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz.
Oo, bak işte bunları, bunları çok iyi yapıyorlar ya.
Gol pozisyonu. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Semih biraz daha topu sürseydi onlar için daha iyi olurdu.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabii böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil.
Şimdi Christian Baroni. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Sneijder, Wesley Sneijder.
Yine kanat. Bak kanat organizasyonlarını iyi yaptık gerçekten bugün.
Bir orta kale önüne. Fikir çok güzel, uygulama kötü.
Bu akşam da Sane kanatta bakalım. Galatasaray'ın en büyük umudu.
Bekir.
Barış aynı şekilde.
Gökhan Gönül. Miroslav Stoch.
Fizik gücüyle.
Destek bekledi. Miroslav Stoch. Önü kapalı gibiydi. Diğer kanada uzun bir top attı. Şimdi oradan yüklenecekler. Uzaklaştırdılar ancak çok etkili olmadı. Riera.
Yine kanattan devam.
Kanatları çok iyi kullanıyorlar.
Sneijder, Wesley Sneijder, Hamit. Müthiş bir karambol.
Bu nasıl?
Müthiş gerçekten.
Oo,
Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor.
müthiş.
Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi. Attı. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. Maçın sonunda topu evine götürecek. E götürecek tabii.
Bu akşam da Icardi'den hat-trick bekliyoruz bakalım.
Ben mi götüreceğim? Gerçekten müthiş bir golcü.
Müthiş gole. İki tane dönen topu tamamladı ama.
Mücadele devam ediyor. Felipe Melo pas için boşluk arıyor. Orta pozisyonu.
Hadi be. Geçemedik.
Şimdi Christian Baroni. Riera. Selçuk İnan. Topla buluşan Hamit Altıntop.
İyi taşıdık.
Şimdi gördü boşluğu. Kanada etkili bir pas.
Ceza sahasındayız. Hadi be.
Kaleye bakıyor. Drogba. Köşe vuruşu için ceza sahasında uzun oyuncular yerini aldı.
Yine sert vurduk.
Ortası içeriye doğru. Hamit tekrar vurdu.
Müthiş gerçekten.
Şutu gol!
<laughs> Yine bırak.
Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz.
Yine dönen topu tamamladı.
Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor. Daha gol görür müyüz? Bence görürüz. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Christian Baroni. Dirk Kuyt. Golün asistini yapmıştı.
Hadi ya, yine aynı yere pas attın ha.
Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Miloš Krasic. Reto Ziegler. doksan dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi.
Evet, inşallah akşam da böyle bir sonuç alırız.
Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve çalışmalarımızla emeği geçen herkese ama özellikle Türkçe Spiker nokta com ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Oyunun adamı tabii ki de Burak oldu burada. Ben akşam Icardi'den böyle bir performans bekliyorum. Bakalım akşam ne olacak? Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.